Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin eşrefil halkı ve seyyidil murselin. Allahümme ya gıyâsel müsteğîsîn agithna min elemit tefrika. <clears throat> Ve ya ecîrel müstecîrîn ecirna min mucibatin nedâmeti fid dünya vel âhireti ya zel celali vel ikram. Allahümme ya muhavvilel havli vel ahval havvil halena ila ahsenil hal. Allahümme ya mukallibel kulubi vel ebsar sebbit kulubena ala dinike ve taatike ve huzurike ve likaike ve şuhudike ve muvanesetike ve marifetike ya zel celali vel ikram. Allahümme ya hafiyyel altaf neccina mimma nehâfu ya Allah. Allahümme la tekilna ila, ila nefsina tarfete aynin ve la akalle min zalik. Allahümme inna nuridu lezzeten nazar ila veçhikel kerim ebeden daimen sermeden la nazma'u ba'dehu ebeda. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anna. Ya ilahel alemin, ya erhamer rahimin, ya Rabbel alemin, sana sonsuz hamdü senalar olsun. Bir Ramazan-ı Şerif'in son gecesinde, bir seher çağında el açıp sana boyun bükmek, sana yalvarmak şerefiyle bizleri bahtiyar eyledin. Hem dünyada hem ahirette bahtiyarlar zümresine bizleri ilhak eyle ya Rabbi. Ya Rabbi sana el açtık, sana el açmakla bahtiyar olduk. Senden başkasına el açtırtma ya Rabbi. Namertlere değil, mertlere dahi bizlere muhtaç eyleme ya Rabbi. Şirke düşmekten, küfre girmekten, fıska varmaktan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Nefsimizin şerrinden, şeytanın şerrinden, şeytanlaşmışların şerrinden, nefislerine kul olanların şerrinden sana sığınıyoruz, bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Şu mübarek saatlarda başta sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Efendimiz olmak üzere seni sevenler, senin sevdiklerin, alimler, salihler, Ne istedilerse biz de onları istiyoruz. Bizlere onları ihsan ve ikram eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin. Annelerimizi, babalarımızı, evlad-ı iyalımızı, akrabayı taallukatımızı, ihvan-ı dinimizi, Habibi Edib'in hürmetine bizleri affı mağfiret eyle ya Rabbi. Kusurlarımızı, eksiklerimizi, seyyiatımızı hasenata tebdil eyle Allah'ım. Bir daha seyyiata düşmemeye gücümüzün yettiği kadar gayret eyleyeceğiz. Sen de bize lütfu ihsan eyle ya Rabbi. Dünyada ve ahirette itibarı olan, senin razı olacağın salih amellerle bizleri bahtiyar eyle ya Rabbi. Mahcup olacağımız yanlışlardan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Alemi İslam'ın maruz kaldığı maddi ve manevi bütün felaketleri başımızdan def-ü ref eyle ya Rabbi. Vatanımızın, milletimizin, bayrağımızın, ezanımızın, dinimizin, diyanetimizin, namusumuzun, iffetimizin düşmanlarını kahru perişan eyle ya Rabbi. Kahraman ordumuzu, emniyet güçlerimizi mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Devletimizi payidar, milletimizi bahtiyar eyle Allah'ım. Ya Erhamer Rahimin, Ya Rabbel Alemin, dünya ve ahirette yüzümüzü ak edecek amal-i salihatla bizleri serfiraz eyle ya Rabbi. Sinelerimizi, gönüllerimizi, kalplerimizi, akıl ve fikirlerimizi sana ubudiyet aşkıyla, seni zikirle ihya eyle Allah'ım. Ya Rabbi senden seni zikreden dil, sana şükreden gönül, sabreden ceset istiyoruz. Bizlere ihsan ve ikram eyle ya Rabbi. Korkaklığın şerrinden, tembelliğin şerrinden, cimriliğin şerrinden, senin razı olmadığın her türlü şerden sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Önümüze nur ver, arkamıza nur ver, sağımıza, solumuza, üstümüze, altımıza nur ver. İçimizi ve dışımızı nurlandır ya Rabbi. Masiva lekeleriyle gönüllerini kirleyenlerden eyleme Allah'ım. Dünya ve ahirette ne kadar güzellik varsa tamamıyla bizleri serfiraz eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin. Nice Ramazan-ı Şerif'in seher çağında ağzımızı bozmadan, huzurumuz bozulmadan, sıhhatla, afiyetle, aile efradımızla, akrabayla taallukatımız, ihvan-ı dinimizle beraber sana el açma şerefini Bizlere lütfu ihsan eyle ya Rabbi. Sana istinaya düşmekten bizleri muhafaza buyur. Ben demekten bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Habibi Edib'in hürmetine, İsmi Azam'ın hürmetine, dünya ve ahiretin bütün güzelliklerini senden istiyoruz. Bizlere ikram eyle ya Rabbi. Mahcup olacağımız bütün yanlışların şerrinden sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Allahümme Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azaben nar. Rabbena ğfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Va'fu anna veğfir lena verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. Ente mevlana fensurna alel kavmil münafikin. Ente mevlana fensurna alel kavmil müşrikin. Amin. Ve selamun alel murselin. Bi hurmeti Taha ve Yasin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Hayırların fethi için, şerlerin defi için, bütün alem İslam'ın dertlerine deva, hastalarına şifa, borçlarımıza edalar lütfu ihsanın için, başımızda mevcut olan koronavirüs ve benzeri kara bulutların dağılması için, gönüllerimize, sinelerimize rahmet ve mağfiret yağmurlarının yağması için, ellerimizi endirmeden anadan doğma günahsız olmamız için, Allah rızası için El Fatiha.